Herkese merhaba arkadaşlar, ben ZLEY. Bugün sizlerle beraber yeni gelen ilk suite açılımını gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. 8100 UC'miz var. Satın alma iademiz var mı bilmiyorum. Bakacağım. Satın alma hediyemiz varmış. Çok güzel. Buradan da ne kadar geldi? 9986 UC'miz oldu. 10.000 UC'ye yakın bir UC'miz var. 10.000 UC ile çıkartmaya çalışacağız. Haydi bire bismillah deyip ilk onlumuzu vurduk. Bir şey monimiz geldi. Çok iyi. Bir de tavamız geldi. Çok güzel. Artı onumuzu aldık. Bir 600 UC'mizi daha vurduk. Gelen ilk suite'ler çok önemli. Siz de açmak istiyorsanız açabilirsiniz. Bombamız geldi. Şu anlık güzel gidiyoruz. AWM miydi bu? AWM'ydi büyük bir ihtimal. AWM'yi gerçekten almak istiyorum. AWM çok iyi. AWM skinim yok daha doğrusu. Bakalım ne çıkacak, göreceğiz. Bir gir çık yapalım. Bir gir çık yapalım. 8000 UC'ye düştük. Şöyle bir tamamlandılardan böyle en kötü setimizi giyelim. Şu seti giyelim. Ya da şu seti giyelim. İnsin. Cihaz yeni olduğu için öyle arkadaşlar. 8100 UC'mizi bakalım nasıl harcayacağız. 10.000 UC'ye deniyoruz. Umarım çıkar. Şöyle setimize değiştik. Geldik. Bastık. 10.000 UC'ye çıkartmaya çalışıyoruz. Lütfen beğenip like atarsanız çok çok ama çok çok sevinirim. Hocam böyle olmaz ama. Şöyle bir günün ilkini bir açalım. O çıksın. Geç açtık. Geçten bir tane vurdum. Tava geldi geri. İki tane tava geldi. 10'la çarptı. 140. Geçi kapattım. Şöyle bir vurdum. Ya 10.000 UC'yi alabiliyoruz aslında da. Ya X-Suite'i alabiliyoruz galiba. Alırız ama AWM'yi almak istiyorum ben. Molotov geldi. 4 parçaya dönüştü. 5000 UC'miz kaldı. Hocam ama bir şeyler vermen lazım. Yıldız taşı verdi. 5000 UC'yi çıkartabilir miyiz? Bilmiyorum. Ama deniyoruz. Geçe bastım direkt. Bomba geldi. Şöyle UC'ye tıkladım. Geri çıktım. UC'ye tıkladım. Geri çıktım. UC'ye tıkladım. Geri çıktım. Bir onlu bastım. Hadi hayırlı uğurlu olsun.
4x geldi. 200 küsür deyiz şu an. Geçe bastım direkt. Lazer geldi. Şöyle bir geçti deneyeceğim bir tane. Saçımız geldi. Destansı. Bir tane daha geçti deneyeceğim. Ama geçe bastım ben. Niye öyle oldu? Hocam niye böyle yapıyorsun ya? Çıkmıyor. 1500 UC'miz kaldı arkadaşlar. Kaskımız geldi. Ejderha kaskımız. Güzel. Son 600 UC'miz. Bu arada şeyi alabiliyoruz. Bakalım. 360 UC'miz kaldı. Teklerden gidelim. Çok zor bu arada. Harbiden çok zor. 250 UC'miz kaldı. Molotov geldi, dönüştü. 10.000 UC'yi çıkartamadık. Ama buradan alabiliyoruz. 70 UC son 10'lu. Ya 93 boya kastı. Şöyle X-Suite'imizi çekelim. Gelen X-Suite'imizi. Artı 23 puan. Tamam. Tamam. Bunları alalım. Bir materyal. 300 paraya galiba alamıyoruz diye biliyorum ama bakacağım. Video birleştirmesi yaparım büyük bir ihtimal. 500 paraymış. Bu AWM'yi almak istiyorum. AWM'yi almak istiyorum. Daha biz hiçbir şey çıkartmamışız. Ben bir ufak bir UC yüklemesi yapıp geleceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Arkadaşlar çok ufak bir UC yüklemesi daha yaptık. UC satın alma iadesi olması lazım. Bakalım oraya. Gelişmiş paket. Etkinlik. Satın alma hediyesi. Buradan 4000 UC'miz var. Şu an kaç paramız var? 300 küsür puan paramız var. Şöyle animasyonu kapattım. Ha, bunlar da var. Bunlar da X-Suite olarak geçiyor. Ha, hangisi mantıklı bilemedim ki. Açtım, gene destansı kafalık geldi. Allah'ım. Ya Allah'ınızı seviyorsanız ya. Hadi bakalım. 600 UC açıyoruz bu arada. Çok maliyetli. Hiçbir şey çıkmadı. Burada Molotov veriyor. Şu AWM'ye gelelim. Buradan açalım. AWM verecek mi acaba? Çok merak ettim.
Hiçbir şey vermedi. Şöyle geçe bastım. Ya lazer verme artık Allah'ını seviyorsan ya. Hiçbir şey vermedi. Şaka gibi ya. 500 AWM'yi alıp çıkarım büyük bir ihtimal. Daha da uğraşmam. Sonunda. Evet. İlk benim AWM'm büyük bir ihtimal. Azami seviyesi. Azami seviyesine basıyorum. Şu şeyi alalım bir. Dur bir kardeşim. Niye alamıyorum? Niye alamıyorum? Şu an oyun dondu. Niye dondu? Aldım. AWM'miz hayırlı olsun. Şimdi buradan ne çekebiliriz? Biz zırh atölyesine gidelim. Zırh X. İnanılmaz giriş. Gelişmiş suret. Yani gelişmiş surette gerek var mı? Yani şuraya bakalım. Bu zafer yayınını açabiliyor muyuz bunun? Bunun açabiliyor olmam lazım. Arkadaşlar sizlerden çok çok özür dilerim. Ya bunu mu geliştireyim? Ya gelişmiş surete gelecek. Bence bunu geliştirmek çok mantıklı ya. Neden bilmiyorum ama 160 parça. Bakalım kaç parça alabiliyoruz. 50 bu. Bu 48'miş. Bundan bir tane alabiliyoruz. Bundan kaç tane alabiliyoruz? 7 tane alabiliyoruz. Bu şekilde kaç tane alabiliyorum? 5 tane alabiliyorum. Buradan 7 tane çekeyim. O paramız oldukça ya 400 UC'miz var. Harcayalım bunu da burada. Belki bir şey çıkar. Teklerden. Ya geç, animasyon geç. 2 2.
Bundan 64 tane oldu. Malzeme geldi. Çok güzel. Buradan da bir tane taşımızı aldık. Ya elimden gelen bu. Daha iyisi olur mu? Olur. Tabii ki. Ya abi bunun ölüm duyurusu alınması lazım da. Yavaş yavaş gideriz. 2 tane buraya istiyor. Buna da 3 tane istiyor. Birleştir diyor. Birleştirebiliyor muyuz? Birleştirebiliriz herhalde. Dükkana gidelim bakayım. Bizim modifikasyon parçamız vardı galiba. 18 tane aynen. Şanstan bir tane, 20 tane, 2 tane daha çıktı. 4 tane şeyimiz var. Gelişmiş suret yaptık. Ölüm duyurusu için 4 tane kaldı. Ya ölüm duyurusunu alırım ben bunun. Onu da nasıl yapacağız? Bir daha ucu yükleme gidebilirim. Hatta şöyle çok hızlı bir şekilde Midas Buy'dan alalım. Midas Buy. 2 tane malzeme alacağım. Ben UC'mi buradan alıyorum. Siz de almak isterseniz Midas Buy'dan alabilirsiniz. Herhangi bir işbirliğim yok. Tabii ki. 600 UC'mizi alalım. Şöyle ödeme diyelim. Ödeme işleniyor. Lütfen biraz bekleyin falan diyor. Ödeme başarılı bir şekilde hop geldik. Tekrar oyunumuza girdik. Bu şekilde siz de Midas Buy'dan alabilirsiniz. Herhangi bir işbirliğim yok. Orası çok hızlı bir şekilde UC'yi yüklediği için ben oradan alıyorum. Fiyatları biraz pahalı gelebilir, biraz ucuz gelebilir. Tamamıyla size kalmış. 22 saniye, 21 saniye, 20 saniye. Hızlı bir şekilde geçer buraya inşallah. Yükleniyor şu an çünkü. Biz bir AWM'nin ölüm duyurusunu alalım ama boyamız eksik değil mi? Boyayı bir şekilde hallederim ya. Boyayı bir şekilde hallederim. Şimdi şuraya shop'umuza geliyoruz arkadaşlar. Ödüller, öğeler miydi? Malzemeler olmasaydı. Hazineler, parça. Bu değil. Bu da değil. Allah, neredeydi o? Öne çıkanlar. Free. Bundan bir tane alıyoruz. Bir tane.
2 oldu. Bir tane daha mı alabiliyorduk? Bilmiyorum. 51 boyamız var. Ne yapacağız bilmiyorum. Belki boyayı buradan kasabiliriz de. Yani malzeme biraz zor. Ya boya da vermedi. Boya hiç vermedi ya. Ne kadar şeymiş. Aa, artı 2 geldi. Ne geldi hiç bilmiyorum. Şuradan birleştir bunu da. Bundan da kaç tane varmış? 9 tane. 4 seviye yapamayacağız galiba. Sağlık olsun ama. 2 malzeme daha istiyor. Hesabımıza para gelmiş. Benim hesabıma nasıl para gelebiliyor ya? Direkt tut. Neyi tutalım? Bunu tutalım. Ya tut şunu, bir şey olmaz ya. Bizde her şey var zaten. Bize boya çıksın, ben başka bir şey istemiyorum. Geçiyorum ama full. Full geçti vurduk. Hiçbir şey çıkmadı büyük bir ihtimal. 122 UC'miz var. Bir 60 UC daha deneyeyim. Belki bir şey çıkar. 4 para. Bir 60 UC daha. Bir tane boya. Allah razı olsun. <clears throat> Yükseltemiyoruz da bunu. Ya devamı gelir. Gelir tabii ki de. Ben elimden geleni yaptım. En azından. Yani bu kadar yapabildim. Yükseltimiz de bu şekilde. AWM'mizi de çekelim. Keskin nişancı. AWM ilk defa bir ölüm duyurusu. Ananı avradını. Bu arada muhteşem bir şeymiş lan bu. Abi çok dehşet bir şeymiş he. Şuraya da bir AWM'mizi koyalım. Keskin nişancı. AWM. Şu AWM'yi koyalım 3 seviye. Daha yükseltiriz biz burayı. Popülerlik savaşında ne durumdayız? Abimiz biraz ağlamış. Şu anlık bunları yapabiliyorum. Daha fazlası elimden gelmiyor. Belki bu puanlardan falan boya alabiliyoruzdur. Şuradan boya alabilir miyim ya? 59 paramız varmış. Boya yok burada. Burada varmış. Boya alalım buradan. 14 tane boya. 66 boya. 2 tane daha malzeme çekebilirim. De.
Gerek var mı? Bilmiyorum. Bakalım. Yani yükseltebiliyorum. İki tane daha malzeme. Bir tane alabilirim. Bir tane de çok zor çıkartırım. O yüzden zorlamanın bir anlamı yok. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Abone olup like atmazsanız, like atarsanız çok sevinirim. Çok özür dilerim. 3 tane video olacak bu. 3 videoyu birleştireceğim. Çünkü telefonlarım falan susmadığı için, işte de olduğum için sizlere böyle bir kutu açılımı yapmak istedim. Umarım yapabilmişimdir. Umarım beğenmişsinizdir. İzlerken de keyif aldıysanız ne mutlu bana. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.